Efendim, herkese merhabalar. 10 Mayıs Pazar günü öncelikle tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bununla birlikte annesini vefat etmiş olan, aramızdan ayrılan annelerin de dua ve rahmet dileyelim. Çiçeği burnunda anneler de var tabii ki, onlara da kolaylıklar diliyorum. Şimdi bu hafta, yani 11 Mayıs 15 Mayıs tarihlerindeki hafta hem veri açısından son derece önemli, içeride ve dışarıda, hem de açıklamalar anlamında önemli. Özellikle FED Başkanı Powell'ın webcam olarak yapacağı toplantıya odaklanacak. Net şeyini bulamadım, gününü bulamadım ama genellikle FED Başkanı çarşamba günleri konuşur. Hani sizi yanlış yönlendirmiş olmayayım. Bu hafta içerisinde diyelim ve onun açıklamalarını takip edelim. Şimdi size bu hafta içerisinde veri ajandasını hem içeride, yani Türkiye veri ajandası ve bununla birlikte küresel bazdaki veri ajandaları olmak üzere iki bölümde bu videoda paylaşacağım. Bunun dışında iki tane daha videom sizlerle olacak. Bunlardan bir tanesi piyasadaki beklentilerimden oluşacak bir sonraki videom ve bununla birlikte özellikle gelebilecek olan açıklamaların piyasada hem borsa tarafında hem altın tarafında hem hisse tarafında nasıl etkisi olabilir? Bunları sizinle paylaşacağım. Özellikle BDDK Başkanı Akben'in açıklamaları vardı 3 banka ile ilgili. Onu da ayrı bir videoda sizlerle paylaşmış olacağım. Öncelikle ajanda ile başlayalım. Bu hafta içerisinde Türkiye ajandasında önemli veriler gelecek. Bunlardan bir tanesi, notlarımdan bakıyorum, bazılarınız okuyor okuyor anlatıyor diyor. Ama bunlar benim değil. Özellikle önemli Türkiye'nin dataları, o yüzden notlarımdan paylaşacağım sizinle. 11 Mayıs Pazartesi günü itibariyle TÜİK tarafından açıklanacak olan işsizlik rakamları önemli olacak. Şubat ayı işsizlik oranı, ki bu gecikmeli bir datadır ve orada bir beklenti yok. Beklentinin yukarı yönlü olması ihtimali çok kuvvetli. Çünkü koronavirüs öncesi ve sonrasındaki yaşanan evde kal süreci, yani karantina süreçlerimizde birçok insan maalesef işlerini kaybettiler. Özellikle Fed'i de hızlı bir şekilde aksiyona iten de oradaki haftalık bazdaki işsizlik maaşı başvurularının korkunç bir hızla artması ve milyon seviyesinin üzerine çıkmasıydı. Bu açıdan baktığımızda Ocak 2020 itibariyle %0.9 puanlık bir azalış ile %13.8 gelmişti oran. Bunun %14'ün üzerinde çıkma ihtimali muhtemel. Bunun gelişmelerine ve yansımalarına hep birlikte bakacağız. 13 Mayıs Çarşamba günü içeride Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ödemeler dengesini açıklayacak. Cari işlemler de tabii ki burada var. Özellikle cari işlemler konusu, cari denge konusu önemli. Şubat 2020'de 1.230 milyar dolar açık vermişti. Mart 2020'de ise bir beklenti bulunmuyor. Beklentinin Özellikle arz ve talep yönlü yaşanan bir şok olduğunu düşünecek olursak bunun beklenti bu anlamda yine önemli olacak. Bakacağız hep birlikte. 14 Mayıs Perşembe günü yine TÜİK tarafından sanayi üretim rakamı açıklanacak. Üretim ara verilmişti. Özellikle otomotiv başta olmak üzere tüm üretim segmentlerinde belli periyotlarla üretime ara verilmiş ve Mayıs ayının ilk haftası, ikinci haftası, üçüncü haftası gibi süreçlerle yeniden üretime dönme adımlarının olacağı duyurulmuştu. Bu açıdan sanayi üretimine bakacağız tabii ki ama Şubat ayında önceki aya göre %1.2'lik bir yükseliş, önceki yılın aynı ayına göre ise %7,5'luk bir yükseliş vardı. Bakalım bu yine sanayi üretimi tarafında rakamlarda aşağı yönlü girecek muhtemelen de bu ne yönde olacak bunu hep birlikte göreceğiz. Bununla birlikte sanayi üretimi son derece önemli diyoruz. Neden önemli? Hem ihracat tarafımızı etkiliyor, hem ithalat tarafımızı etkiliyor, hem de bununla birlikte büyümeyi etkiliyor. Büyümenin iki öncü göstergesi var. Bunlardan bir tanesi imalat PMI'ler, imalat verileri, bir diğeri de sanayi üretimi rakamları. Dolayısıyla sanayi üretimi hem içeride hem dışarıda bu hafta takip edeceğimiz önemli datalar. Neden dışarıdakileri daha çok takip etmemiz gerekiyor? Özellikle Avrupa, İngiltere, Almanya ve bununla birlikte Avrupa Birliği sanayi üretim rakamları da son derece önemli olacak. Hep birlikte bunu izliyor olacağız. İçeride bu rakamlarla birlikte hazinenin ihalelerini de göreceğiz. Son dönemde hazine, Türkiye'nin rezervleri ve borcun ödenmesi gibi konular devamlı gündemimizde. Bu açıdan iç borcun çevrilmesine bir problem yok ama bunu da tabii ki takip edeceğiz. Oradaki faiz ve borçlanmaya, ihalelere katılım da önemli olacak. 11 Mayıs Pazartesi itibariyle hazine iki ihale düzenliyor. 1 yıl vadeli sabit kupon tahvili ve 7 yıl vadeli değişken faizi olacak. 12'sinde ise daha önceki yapmış olduğu ihalelerin ödemesini gerçekleştirecek ve geçtiğimiz ay 3 ihalede 19.9 milyar TL iç borç çevirmişti. Ve bununla birlikte Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın finansman programına göre de totalde 40 milyar TL iç borç finansmanı söz konusu, iç borcu bu rakamlarla çeviriyor. Bu açıdan bakacağız bakalım. Gerçi 13 tane piyasa yapıcı banka var. Onlar mutlaka ihalelere katılacaklar ama şu anda 2 yıllık gösterge tahvil faizimizin %9.06 seviyesinde olduğunu düşünecek olursak buradaki faiz rakamı, borçlanma rakamı ve bununla birlikte gelen talepler oldukça önemli olacaktır. Neden önemli? Kur tarafındaki hareketliliği de buna bağlı olarak izleyeceğiz. Yani faizlerin daha aşağı doğru hareket etme ihtimalinin kur üzerinde de Bir etkisi olacak mı olmayacak mı bunu hep birlikte göreceğiz. O yüzden hem faiz hem de gelecek olan talep yakın takibimizde olması gerekiyor. Bununla birlikte yine bu hafta içerisinde birçok yorumda belki göreceksiniz ama bazılarını görmeyeceksiniz. Benim önemsediğim bir veri var. Nisan ayı merkezi yönetim bütçe verileri oldukça önemsiyorum. Buradaki önemsemem ekonomilerdeki daralma, büyümelerde ciddi daralmalar, istihdam tarafında ciddi bozulmaların olduğu bir süreç içerisinde ve merkez bankalarının özellikle bu olağanüstü dönem içerisinde ki o sınırsız parasal genişlemelerini de düşünecek olursak merkezi yönetim bütçe denkliği son derece önemli. Neden önemli? Şimdi size kısaca bundan da bahsedeyim. 12 aylık Türkiye'nin bütçe açığı 97.9 milyar TL'den, yani bu rakam büyümenin %2.2'sine tekabül ediyor. 117.1 milyar TL'ye çıkmıştı ve bu kötüleşme yani anlamında ve bu da tabii ki gayri safi yurt içi hasılanın %2.6'sına tekabül ediyordu. Bu rakamı ne kadar düşük çıkarsa o kadar iyidir. Yani siz o yıl içerisinde elde etmiş olduğunuz büyüme ile borcu çevirebildiğinizi, bu borcu daha hızlı bir şekilde ödeyebildiğinizi gösterir. Buradaki bozulma, bütçe denkliğindeki bozulma açık şeklinde kendini gösterecektir. Öte yandan faiz dışı denge tarafına baktığımızda ise 12 aylık totalde, yani kümülatif totalde yaklaşık olarak 7 milyar TL fazla çıkmıştı. Bu da hızla bir kötüleşme gösteriyordu. Küresel bazdaki etkinin bütçeler üzerindeki olumsuz tahribatı da diyebiliriz buna. Bununla birlikte bütçe dengesi %18 oranında bir daralmayı beraberinde getirirken faiz dışı dengede ise 2.8 milyar TL açığa karşın 8.7 milyar TL fazla söz konusu. Yani gelirle gider birbirini dengelemiyor. Özellikle vergi kaleminde vergilerin işte ödenmesi ve bunların ötelenmesi, borçların ötelenmesi gibi 6 aylık bir süreç var önümüzde ve bu datalarda bütçe tarafında ve bütçedeki bu şeyin özellikle bütçe açığının finansmanı açısından sadece Türkiye'nin problemi değil. Bakın bunun altını özellikle çizeyim. Tüm dünya için bu geçerli olacaktır. Bir taraftan kur tarafındaki dengeyi sağlamak, bir taraftan bu kadar parasal genişleme, teşvik paketleri ve ödemeler yapıldı biliyorsunuz. Bunlara ilişkin bunların finansmanı, kamu borçlarının çevrilmesi gibi bir yıl süreci ve bununla birlikte büyümelerde daralmayla birlikte bu borcun çevrilebilme ihtimalinin gittikçe zorlaşması gibi unsurlar tabii ki bu veri dahil olmak üzere karşımıza gelmeye devam edecek. Bununla birlikte yine aynı hafta içerisinde özellikle küresel piyasalarda 13 Mayıs itibariyle İngiltere büyüme rakamını göreceğiz. Yılın ilk çeyreğine göre %2, önceki yılın aynı çeyreğine göre ise %1.6 daralma bekleniyor. Dikkatinizi çekmek isterim. İngiltere'de gün geçtikçe verilerde ciddi anlamda bozulmayı hep birlikte görüyoruz. Bununla birlikte 15 Mayıs Cuma günü Almanya'nın Yine aynı şekilde büyüme rakamlarını göreceğiz. İlk çeyreğe göre %2.1, önceki yılın aynı çeyreğine göre %2.2 daralma bekleniyor. IMF'nin geçtiğimiz hafta insanları korkutan bir raporu vardı. Dünya ekonomisinden Almanya ekonomisi büyüklüğünde, yani yaklaşık olarak 4.7 trilyon dolarlık bir kaybın koronavirüs neticesinde olduğunu tahminlerinde bulunmuştu ve ciddi bir daralmayı özellikle altını çizmişti. O açıdan Almanya daha da bir ön plana çıkmakta. <coughs> Bununla birlikte yine aynı gün Avrupa bölgesi, Euro bölgesi büyüme verisi açıklanacak. Yılın ilk çeyreğine göre %3.8, geçen yılın aynı çeyreğine göre ise %3.3 daralma. Böyle bir beklenti var. Ben daha fazla bir daralma bekliyorum. Tabii bunu Euro'nun seyrini etkilemesi, Euro dolar paritesinin etkilemesi de söz konusu olacaktır. Hafta sonu itibariyle özellikle Euro'nun dolar karşısında hafif değer kazanımlarını görmüştük. Buna bakacağız. Bu tabii ki aynı zamanda hisse senedi taraflarında eğer bu veriler beklentiden iyi gelirse tabii ki hisse tarafında daha güzel sonuçlar alabiliriz. Ve Amerika dataları var yine hafta içerisinde iki önemli data var. Birisi enflasyon, yani TÜFE, diğeri de perakende satışlar. En ağır hasar şu anda Amerika'da yaşanıyor. Aynı zamanda tartışmalar var. Ekonomilerin hızla açılması beklenirken bununla birlikte datalardaki hızlı kötüleşmeler ve buna bağlı olarak da negatif sonuçlar bu haftada yine gündemimizde olacak. Bu verilerle birlikte bakalım moraller biraz yerine gelecek mi? Çok beklemiyorum, bunu da belirteyim. 12 Mayıs Salı günü Amerika'da TÜFE rakamı açıklanacak. Önceki aya göre %0.7 düşüş, önceki yılın aynı dönemine göre ise %0.8 bir yükseliş bekleniyor. Mümkün mü? Karantina sürecinde zor ama imkansız değil, birbirine çok yakın datalar. Perakende satışlar, şimdi karantina süreci var ve bu karantina sürecinde zorunlu ihtiyaçların dışında hiçbir şey, hepsi kapalıydı ve hiçbir gerçekleşme olmadı. O açıdan perakende satışlarda da Nisan ayında %10'un üzerinde bir düşüş bekleniyor. Buna da yine <clears throat> bakacağız. Bu veriler önemli olacaktır. Özellikle şöyle bir baktığımız zaman yine hafta içerisinde içeride hemen bunu da notlarımıza ekleyelim. Merkez Bankası beklenti anketi gelecek. Merkez Bankası beklenti anketi, Merkez Bankası'nın biz ekonomistlere yönelttiği ve beklentilerimizi aldığı bir ankettir. Merkez Bankası'nın kendi anketi değildir. Buna da bakacağız. Şimdi konuşmamın başında dedim ki bu hafta FED Başkanı Powell konuşacak. Peki Powell'dan piyasalar neler bekleyecek? Özellikle ekonomiye ilişkin mesajlar vermesini bekleyeceğiz. Bununla birlikte Fed'in son destek programlarına dair yine mesajlarını takip edeceğiz. Geçtiğimiz hafta içerisinde önemli FED başkanlarından önemli ekonomik mesajlar vardı ve özellikle FED başkanları ekonomik belirsizlik vurguları öne çıkmıştı. Amerikan ekonomisindeki daralmanın beklentiden daha fazla olabileceğini, bu durumun geçici olduğunu ama bu durumu dikkatle takip ettikleri vurgusu önemliydi.
Bununla birlikte son tarım dışı istihdam verisinde 20.5 milyon kişi ile rekor düşüş ardından FED Başkanı Powell'ın açıklamalarını ben çok daha önemsiyorum. Bu açıdan onu yakın takipte tutacağım. Ve demiştim ki sizlere BDDK Başkanı Akben'in açıklamaları vardı. 3 tane yabancı banka, yurt dışında kurulumu olan ve Türkiye'de işlem faaliyet yapma yetkisi olan 3 tane kuruluşa özellikle piyasadaki finansal dengeyi bozucu, TL varlık fiyatlamalarını olumsuz yönde etkileyen adımlar attığı yönünde <clears throat> bir ceza gelmişti, işlem yapma yasağı gelmişti ve bu yasak sonrasında 7.26 seviyesi, 7.26-24 seviyesinden hızla gerileyen bir dolar TL kurunu görmüştük. 7.07'ye kadar düşmüş. Daha sonrasında ise yeniden 7.12'ye çıkmış. 7.12'den tekrardan 7.09'a doğru bir geri çekilme olmuştu. Ve hafta sonunu ise 7.09'un altında geçiren ve an itibariyle ekranıma baktığımda da 7.0875 seviyesinde olan bir dolar TL kuru vardı. Bununla birlikte Borsa İstanbul tarafında TL'ye sıkışan TL pozisyonlarını, açık pozisyonlarını kapatmak istediğiniz zaman ister istemez eğer TL'ye erişiminiz zorlaşıyorsa bunu <clears throat> hisse senedi tarafında satışlarla o TL'yi temin edersiniz. Bu açıdan Borsa İstanbul tarafında ise yine 98 bin üzerinde durmaya çalıştıysa da satışları geldiğini gördük. Bu satışlar hiç kuşkusuz o TL ihtiyacından bir kısmı o TL ihtiyacından kaynaklı satışlardı. Ama yine de gelen satışlara rağmen 98 bin hemen altında 97.845 puandan bir kapanış gördük. O açıdan bu açıklamalar önemliydi. Ne dedi Sayın Akben? Finansal istikrarın zarar görmemesi için AB normlarında tedbirler aldık dedi. Bununla birlikte amacımız haber ve analize dayalı yorumları engellemek değildir dedi. Yani şunu ifade etmeye çalıştı. Bu tabii sosyal medyada biraz da köpürtüldü. Yani ama kaynağa dayan, her zaman ben de bunu söylerim. Tüm ekip arkadaşlarımla da aynı görüşü paylaşırım. Eğer bir haberi paylaşacaksanız, bir analizi ya da bir durumu paylaşacaksanız bunu birkaç kaynaktan kontrol edin. Bu benim için de geçerlidir. Birkaç kaynaktan teyit etmeden, güvenilir kaynaktan teyit etmeden o haberi geçme tarafında değilimdir ya da o haberi yorumlama tarafında değilimdir. Ve de eğer bir yorumlamam da gerekiyorsa, o anda bir soru geldiyse de kaynağından doğrulanmamış haber demek doğrudur. Bunu kastediyor. Son derece bu konuda hemfikirim. Öyle sür manşetlere böyle sırf dikkat çekmek için sosyal medyada, işte bu YouTube'da şeyler açılıyor. Dolar 10 lira olacak, ekonomik çöküş hızlandı gibi böyle başlıklar atıyorlar ya. Bunlara hiç gerek yok. Bu insanların korkularını ve yanlış karar almalarına sebep olabilir. Onlar bunu yapmayı tercih ediyorlar. Doğru yoldalar mı? Bu karar tamamıyla sizin. Farklı görüşleri evet dinlemekte fayda var, izlemekte fayda var. Ama ayağı yere basan yorumları dinlemek benim her zaman tercihim olmuştur.
Bir diğeri de Akben'in açıklamalarında proaktif düzenleme yaklaşımı riskleri sınırlandırmada son derece mühimdir. Bu konuda da eleştiriler gelmiştir. Yabancı işte tamamen satar Türkiye'den çıkar şeklinde. O da buna muhtemelen açıklama yapıyor. Buna benzer adımlar Avrupa tarafındaki merkez bankalarından da geliyor. Haberler içerisinde sizlerle paylaşım yapmadan önce zannediyorum İsviçre Merkez Bankası Başkanı vardı. Onun da dövize müdahalelerimiz, evet İsviçre Merkez Bankası Jordan, dövize müdahalelerimiz yoğunlaştı, faizleri daha da düşürebiliriz. Şimdi sıcak para, o deli para hızlı bir şekilde tüm gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkeler fark etmez hızlı bir şekilde hareket eder ve bu gelişi son derece sessizdir hızlı paranın ve bir anda borsalar şahlanır, dolar hızlı bir şekilde aşağıya düşer ve sizin dolar rezervleriniz artarken borsalarda böyle hızlı bir yükselişi beraberinde görürsünüz. DİBS'le yani devlet iç borçlanma senetleriyle hisse senedi tarafında eşittir. Perşembe günleri zaten bu istatistikleri yayınlanır. İşte yabancı hisse senedinden çıktı, işte döviz sattı ya da hisse senedine şu kadar girdi. Devlet iç borçlanma senedi ve özel sektör tahvillerinden de şu kadar aldı gibi haberleri mutlaka takip edin. Onlar haftalık bazda giriş çıkışlar anlamında bilgi verir. Piyasanın seyri anlamında da önemlidir. Evet, Akben de bu açıklamalarla gelişmeleri değerlendirmiş ve şunu da eklemiş konuşmasının sonunda. Onlar taahhütlerini yerine getirip pozisyonlarını kapattıktan sonra yeniden işlem yapabilirler diye. Son bir kez de korona olayıyla ilgili olarak bizim ekonomi bütçe tarafında bir bozulmadan bahsetmiştim. Ona bir ek olarak şunu söyleyeyim. Ekonomik aktivitede artışın vergi gelirlerine yansıması ve faiz dışı harcamalardaki sınırlı yükseliş olduğunu hep birlikte görüyoruz. Dolayısıyla 2019 oldukça yüklü tek seferlik gelirler söz konusuydu ve bununla birlikte 2018'deki yaşanan o kur ve faiz tarafındaki şok, sert yükselişler, enflasyonda sert yükselişleri beraberinde getiren süreç sonrasında da yeniden bir para girişiyle bütçe denkliği sağlanmıştı. O açıdan bu yıl için bütçe açığı bölü gayri safi yurt içi hasıla, yani içerideki mevcut borcun elde edilen gelirle, yani büyümeyle ödenebilme rakamı tahmini %3,2. Dediğim gibi bu oranın çok daha düşük olması gerekiyor. 2 ve 2'nin altında olması çok daha önemli bütçe denkliği açısından. YEP'teki bu oran 2,9 seviyesinde. Türkiye ortalaması ise 2,5 ile 3,8, yani 4 aralığında ki 4 riskli bir eşik bu anlamda. Bu açıdan bütçe konusu bu yılın genelinde yılın sonuna kadar yakın takip etmemiz gereken bir unsur. Ekonomilerin hızla açılmasıyla birlikte bu rakamlarda özellikle Haziran sonu itibariyle biraz daha dataların iyileşme ihtimali olduğunu da vurgulamam gerekiyor. Pazartesi itibariyle özellikle yeniden sosyal hayata dönüş, yeniden iş yerlerine kademeli olarak dönüşler başlayacak ve bununla birlikte AVM'ler açılacak. Okullar henüz daha açılmayacak ama birçok ekonomik aktivite, iş yerleri, dükkanlar açılmaya başlayacak. Dolayısıyla bu anlamda çarkların yeniden dönmesi ve diğer makro verilerin yavaş yavaş iyileşmeye doğru adım atması da bu denkliği beraberinde getirecek mi? Bunu göreceğiz. İkinci bir şok dalgasından korkuluyor koronavirüsle ilgili olarak ve tam böyle işte ekonomiler rayına girmeye başlayacak. Sonbaharda yeniden havaların soğumasıyla bu virüs yeniden tetiklenebilir korkuları elbette bu 3-4 aylık periyotta karşımızda olacak. Rehavete kapılmadan kademeli olarak, dikkatli olarak bu adımların atılması gerekiyor. Şimdi son olarak küresel korona olayı ile ilgili 3-5 tane not var. Onları size bahsedeyim. Alınan tedbirler, parasal genişlemeler, vergi gelirlerindeki düşüş. İşte bütçe denkliğini bozan ana unsurlar. Dolayısıyla bu <clears throat> Amerika'nın da problemi olacak. Bu Çin'in de problemi olacak. Bununla birlikte tüm ülkeler ister gelişmiş olsun ister gelişmekte olsun hiç fark etmez. Bu bütçe denkliği konusunda zorlanacaklar. Bir Almanya düşünün. Yıllarca denk bütçe kuralını koronavirüs öncesinde bu adımda geri atmak, anayasadaki bu maddeyi olağanüstü durumlar söz konusu olduğunda bütçe denkliğinden vazgeçerek teşvik programlarının açıklaması boşuna değildi. Dediğim gibi dünyanın 5. ekonomisiydi. IMF raporuna göre 6. sıraya geriledi. Bununla birlikte içeride bütçe açığı bölü gayri safi yurt içi hasıla oranının %4 seviyesine kadar yükselme durumu söz konusu. 4'e yakın olması yine sürdürülebilir, 4'ün üzerine geçmemesini umut edelim. Ve bu hafta içerisinde yine önemli bir diğer konu da Amerika-Çin ticari görüşmelerinin üst düzey yetkililerce yeniden birinci fazın ele alınıp bunun uygulanabilirliği konusunda temaslara başlayacak olmaları. Bu haftanın gündemi içerisinde bu veriler ve bu gelişmeler önemli. Demek ki FED Başkanı Powell'ın açıklamalarını takip edeceğiz. Amerika ile Çin arasındaki ticaret görüşmelerini takip edeceğiz. Dışarıda makro verileri takip edeceğiz ve dolayısıyla içeride ise işsizlik rakamı ve bununla birlikte sanayi üretimi gündemimizde olacak. Bu arada Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak'tan swaplarla ilgili bir gelişme olabilir mi, açıklama olabilir mi? Bunu da yine takibimizde olacak.
<clears throat> Haftanın genelinde doların seyrini etkileyecek kilit nokta iki tane unsur. FED Başkanı Powell'ın açıklamaları ve Amerika-Çin arasındaki birinci fazla ilgili görüşmeler. Ama tabii bu arada Trump tweet atıp da durumu sabote etmezse iki ülkenin biraz daha uzlaşmacı mesajlar vermesi hisse senedi tarafında çok daha farklı bir toparlanmayı beraberinde getirebilir. Bunu hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Efendim, riskinizin az, kazancınızın bol olacağı bir hafta dileğiyle şimdilik hoşçakalın.